Onu iyice belledik zaten.
Beni hafife alma Reşit Efendi. Ben istediğimi alırım.
Sen de az dişli tırnaklı değilmişsin yani. <laughs>
Ben sözümü tuttum. Şimdi sıra sende. Sen de verdiğin sözü yerine getirecek misin bakalım?
Getiririk, getiririk. <laughs> Sözümüz söz. Bundan kelli her hacetin boynuma.
Görelim bakalım.
He. <laughs> Oh. Ha. Ah. Ha. <laughs> Ha?
Bu ne böyle? O kadar laf söyledin. Bu kadarcık için mi?
Olsa seve seve veririm ama başka param yok.
Vardır, vardır.
Vallahi yok. Nereye be?
Halide Hanım'a o diyeceklerim var.
Dur hele, dur hele, dur hele. Dur. Sen şunu al hele. Ha. Benim biriktirdiğim biraz bir kefen parası vardı. Al.
Ayıl Reşit Efendi, ayıl. Yer başına geldik.
Ha bu da yetmez diyorsun ha.
Sen de böyle kıydıra kıydıra verme ya.
Çok insafsızmışsın Gülizar, çok.
Artık kalıcısınız burada. Kaç yıl ekmeğini yiyeceksin buranın ya? Hesabını sen yap. Kârda mısın değil misin? Benim sağ bunca iyiliğime karşı bu az bile. Emme. Hadi neyse. Allah bereket versin.